Mahmut abicim çok teşekkür ediyorum. Tasarruf sohbetlerinde ilk konuğum sizsiniz. Şimdi Mahmut Tuncer parayı nasıl değerlendirir? İyi bir yatırımcı mısınız?
Yani ben genelde parayı hanıma <laughs> veriyorum. Hanım değerlendiriyor onu. Dolayısıyla o daha sağlıklı düşünüyor ama hisse senetleri falan filan genelde altındır. Bir bankanın sertifikasıdır. Bir de diyorum ki ucuz arsa nereden bulursanız bulun, isterse dağ başı olsun oradan alın. Çünkü ileride size büyük bir hizmet verecektir. Arazi. Onun için arazi olalım diyorlar. Yani ben arazi tercih ederim. Ben de çocuklarıma şunu söylüyorum. Elinize para geçtiği zaman açın bakın. Banka olabilir yatırım için. Altın olabilir, gümüş olabilir.
Peki para parayı çekiyor mu?
Para parayı mıknatıs gibi çeker tabii. Param oldu mu para gelir değil. Kafanı kullandığın zaman çeker. Çünkü
Peki parayı tutmak mı yoksa parayı kazanmak mı?
parayı önce kazanmak sonra tutmak önemli. Parayı kazanıp tutmadıktan sonra kazansan ne olur, kazanmazsan ne olur. Havadan gelir, havaya gider. Öncelikle gençler kazandıklarının kıymetini bilsinler. Ondan sonrasını Allah kerimdir. Akıllarını kullandıkları zaman hiçbir zaman için rezil olmazlar.
Damlaya damlaya göl oluyor mu?
Oluyor tabii. Ama güneş fazla vurmazsa tabii. Havadan geldi havaya gider misalini kullanırsan ondan sonra döner bakarsın ki damlaya damlaya göl değil çöl olmuş gitmiş. Paranın on bini, yirmi bini, otuz bini, beş yüz bini falan olmaz. Cebindeki para cebinde kalacağını alacağın bir yerde kalsın. Bir arkanı dönersin ki minnoş da olsa üzerine kar gelmiştir. Yoksul ailenin çocuğuydum. Namuslu, şerefli bir aileydi ama yoksulduk tabii. Babam hamballık ederdi. Onun için paranın değerini çok iyi bilenlerden biriyim. Elime para geçtiği zaman bunu değerlendirmek için hanımefendiyle yani Işıl Hanım'la kafa kafaya verip ne yapalım ne edelim dediğimiz çok olmuştur.
Çok teşekkür ediyorum keyifli sohbet için.
Thank you.